Allah'ın selamı, merhameti ve sonsuz huzuru kalbine dolsun kardeşim. Gecenin en koyu anında, yastığa başını koyduğunda, kalbine o ince sızı düştüğünde ya da sabah uyandığında o ilk birkaç saniye her şey yolundaymış gibi hissedip sonra gerçek yüzüne bir tokat gibi çarptığında içinden neden diye sessizce haykırdığını biliyorum. Eğer şu an canın yanıyorsa, göğsünün ortasında geçmeyen bir ağırlık varsa ve gidenin ardından cevapsız sorularla boğuşuyorsan, bil ki bu video bir tesadüf eseri karşına çıkmadı. Bu, Rabbinin o yaralı kalbine özel bir mektubudur. İnsan sevdiğinde basireti bağlanır kardeşim. Sen o kişide huzur gördün, gelecek gördün, belki de dünya ve ahiret saadetini o kişide sandın. Ama gaybı bilen, zamanın ötesini gören Allah, senin o anki körlüğünle göremediğin bir uçurumu gördü. Sen, o benim nasibim diye ağlarken, Allah belki de kulumu ateşten koruyorum diyordu. Bakara suresinin o muazzam ayeti tam da şu an senin yangınına su serpmek için iniyor yüreğine. Olur ki hoşunuza gitmeyen bir şey sizin için hayırlıdır. Allah bilir, siz bilmezsiniz. İşte bu ayet senin şu anki gözyaşlarının sadece bir teselli değil, aslında bir kurtuluş olduğunun delilidir. Bir bardağı düşün. İçi bulanık, kirli bir suyla doluysa oraya tertemiz, şifalı bir zemzem suyu doldurabilir misin? Dolduramazsın. İşte Allah senin kaderine tertemiz, seni ona yaklaştıracak, seninle sadece sinema salonlarını değil, seccadesini paylaşacak birini yazmak için önce kalbini meşgul eden o bulanıklığı temizledi. Şu an hissettiğin o boşluk hissi bir terk edilme değil, ilahi bir temizlenme halidir. Allah o kalbi boşalttı ki oraya önce kendi sevgisi, sonra da onun sevgisine layık seni cennete taşıyacak biri yerleşsin. Belki de o insan seninle kalsaydı beş yıl sonra yaşayacağın kavgalar ruhunu öldürecekti. Belki seni Rabbinden uzaklaştıracak, namazından edecekti. Allah seni o kadar seviyor ki seni senin kendi arzuna kurban etmedi.
Cerrahi bir müdahale gibi canın yansa da o kişiyi hayatından çekip aldı. Çünkü o senin geçici mutluluğunu değil, ebedi kurtuluşunu istedi. Ve unutma, Allah bir şeyi aldığında asla ellerini boş bırakmaz. O veduddur, sevendir ve sevilmeyi isteyendir. Senden o cam parçasını aldı çünkü sana bir elmas hazırlıyor. Peki Allah'ın senin için daha güzel bir plan hazırladığının ve bu ayrılığın bir lütuf olduğunun işaretleri nelerdir? Dikkatle dinle. Birinci işaret senin şu anki halindir. O kişi belki şu an gaflet içinde, belki bambaşka yerlerde gününü gün ediyor. Ama sen, sen buradasın. Allah'ı anıyor, ondan bir şifa, bir işaret bekliyorsun. Allah, yüzünü kendisine çevirtmek istemediği kuluna derdini dinletmez. Senin şu an bu videoda olman, onun kapısında beklemen, senin seçilmiş olduğunun en büyük delilidir. O, seni kaybetmek istemediği için seni o kişiye kaybettirdi. İkinci işaret, kalbindeki sızının duaya dönüşmesidir. Eskiden o kişiyle konuşmak için sabahladığın gecelerde, şimdi Rabbinle konuşuyorsun. O giden kişi bir vesile oldu ve sen asıl sevgiliyi buldun. Kaybettiğini sandığın şey seni asıl sahibine, alemlerin Rabbine kavuşturduysa bu bir kayıp mıdır yoksa ömrünün en büyük kazancı mı? Gözyaşların artık yastığına değil seccadene düşüyorsa bil ki iyileşme başlamıştır. Üçüncü ve en gizli işaret ise acının altındaki o derin sekine, yani huzur halidir. Üzülüyorsun evet, nefsin acı çekiyor ama ruhunun derinliklerinde garip bir kabulleniş var. İçinde bir ses, bunda da bir hayır vardır diyor. Rabbim beni zayi etmez diyor. İşte bu teslimiyet Allah'ın kalbine indirdiği bir serinliktir. O kişi gittiğinde aslında önünden bir perde kalktı. Allah seni, seni anlamayanla yorup tüketmek yerine seni anlayacak, seninle aynı kıbleye bakacak olana hazırlıyor. Şimdi omuzlarındaki o neden yükünü bir kenara bırak. Ağlayacaksan ağla ama insanlara değil, Allah'a ağla. Çünkü insanların tesellisi geçicidir. Allah'ın inşası ise ebedidir. O, senin kalbini kırmadı, yeniden şekillendiriyor. Ve o şekillendirme bittiğinde karşına öyle bir nasip çıkaracak ki, geçmişteki bütün acılarına tebessüm edip, elhamdülillah, iyi ki o gün o kapı kapanmış diyeceksin.
Güven onu zamanlamasına. Onun planı seni üzmek değil, seni özüne döndürmektir. Eğer bu sözler kalbine dokunduysa kardeşim, o gizli teslimiyetin bir nişanesi olarak yorumlara sadece bir cümle yaz. Allah'ım, sana emanetim. Bu cümle hem bir dua olsun hem de gönlünün en derin niyeti. Unutma, Dini Pencerem kanalında her video seni Rabbine bir adım daha yaklaştırmak, o manevi boşluklarını ilahi hikmetle doldurmak için var. Kalbini bu yola kat, kanala abone ol ve bu manevi yolculukta yalnız olmadığını bilerek bizimle birlikte yürü. Allah'ın rahmeti, kalbi kırık ama imanı tam olan o güzel kulların üzerinedir.